Bugün sizlerle birlikte Efe, Büşra ve ben Melis birlikte sizle iki oyununu oynayacağız. Arkadaşlar kedi oldum. Sen nesin? Giriyorsun daha, evet. Aa, yapmam lazım. Neden ben şey... Aa, ben fareymişim. Kendimi 2 saattir kedi sanıyorum. Arkadaşlar ben 2 saattir kendimi kedi sanıyorum. Kedi çok büyük bu arada. Sen kesinlikle fare olursun. Arkadaşlar. Kurtarın bizi. Ben buradan çıkarım ha. Ben sıskayım ya. Çıkarım ha. İmdat çıkayım. Aa, bize bir şey geliyor.
Peki parti modu mu?
Ne parti modu? Göster. Arkadaşlar. Bilmiyorum, bakmadı, sen direkt oyna. Nesin? Ayrıldı. Ayrıldı. Ayrıl. Arkadaşlar bazı şeyler yüzünden oyunumuz karıştı.
Ben çıkıp en baştan gireceğim arkadaşlar çünkü bu tekliymiş. Ben başka oyunu karıştırmışım. Mal gibi.
İmdat.
Arkadaş sakın yapma. Oh. Az önce biri giriyordu.
Arkadaşlar bir de dünden beri buralar çok yağmurlu.
Hakikaten.
Dün arkadaşlar buraları sel bastı.
Yani birinci katta hatta sıfırda oturan kişiler varsa arkadaşlar geçmiş olsun yani. Balkonların yani ıpslar.
Aa.
Arkadaşlar fareyim.
Aa, o zaman hemen saklan. Emit'in bu arada bu yırtık. Ay işte Efe.
Size yardım ediyor.
Efe bu yırtık.
Tamam. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Lan kedi gelecek, kedi geliyor. Kaç.
Kaçarım ki, kaçarım ki. Beni kedi yakalayamaz ki. Çıkıyor seni.
Aa, bu Büşra. Ya arkadaşlar Büşra buymuş. Ben de diyorum bu kim 2 saattir yanımda diyorum. Büşra diye bağırayım şöyle arkadaşlar.
Kedişko. Gel pis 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 ye.
Arkadaşlar ben hep kaçmayı çok seviyorum.
Efendim.
Telefonu versene bana.
Babaanne.
La lazım la lazım la yine oyna la.
Utanmak için ne yapayım arkadaşlar?
Oynamanız var ya ben
<laughs> Arkadaşlar telefon oynadık diye şey olduk. <laughs> Vide. Yapar mı?
Ya bu bot bırakıyor.
Videoda mısınız arkadaşlar? Ona göre abone olmayı unutmayın diyeceğim. Arkadaşlar yanımda küçücük kuzenim var. Evet dedi arkadaşlar. Olmayı
Arkadaşlar üçgen buldum.
unutmayın.
Ha?
Arkadaşlar ben Efe'yi çekemiyorum çünkü biz kafesteyiz. O kendi kanalına şu an aktarma yapamıyor. 3 günde bir video çekebiliyor. Yani yarın. Arkadaşlar burada şu an yağmur yağıyor. Biz nasıl eve gideceğiz anlamadım. Olmadı arkadaşlar. Aa, biri bir kurtarsın beni.
Elif vallahi ben de sizi bulmaya çalışıyorum Melis.
Melis! Büşra, Büşra. Hadi arkadaşlar 58 saniye de biz
Geldim.
Ne, anahtar mı?
Yok. Anahtar sandığım şey değilmiş. Siyah bir şey.
Geliyor kedi geliyor.
Nerede? Allah tıkla tıkla tıkla. Allah yakalandı.
Geldin mi?
Kedi şimdi yakalayacak beni, ne diyor?
32 saniye falan dayanamaz mısın?
Belki de.
<laughs> Kediyle oyun oynuyor.
Kaç saniye kaldı sana kurtulmak için?
Bizim el bitmesi 20 falan saniye kaldı arkadaşlar.
Kurtuluyor musunuz 20 saniye sonra?
Evet. 10 dakika sonra arkadaşlar burada 6 dakika sonra video bitiyor ya da 12 dakika falan olduğunda bitirebilirim. Çok uzun video yapamıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey yolladım. Anahtarı yolladım, iyi. İki tane üçgen buldum arkadaşlar.
Geliyor bu arada. Kedi geldi arkadaşlar, kaybetti.
Kaybetti.
Arkadaşlar oyna dedim ve kedi miyim?
Kedi olma. Ben bir tane bot var yanımda.
Oyuncu dedim ben.
Ayrılayım mı? Yok. Ne diyelim arkadaşlar haritada? Ha?
Aynen şu ya. İlk baştaki çok iyi.
Ben de 3 dedim. 3 kişiyiz zaten. Ben olmayayım.
Kim o? Ben? Tamam.
Allah
Aa arkadaşlar Büşra oldum.
Hayır sen değilsin.
Büşra oldu diyorum ben.
İşte Büşra nane yedirtecek bize.
Ay arkadaşlar.
Atla. Kanki biz nane yedik ama ha. Vallahi kediyle oynayalım diyeceğiz ama yani. <laughs> Ya Kedi yakında bizi ağlatacak arkadaşlar. O kadarız yani.
Arkadaşlar Büşra'dan
Ben üst kata çıkıp ağlayacağım ya. Aha! Bir şey buldum.
açılmıyor.
Kanki bir şey buldum lan.
Efe! Efe! Kardeşim. Efe!
Velet o. Velet. Kediyle oynayak mı ya biraz?
Aa, yakalanmışım ben.
Günaydın. Hayda. Ben ne yapayım? Yakalanayım mı?
Evet. <laughs> Arkadaşlar kim onu...
Kedi de arkasına düştüm lan resmen.
Evet. Evet. Tamam.
Lan kedi geliyor, kaç. Aa, kafanıza geçildi.
Geldiniz mi?
Lan vuş. Hoş lan. Git pisi pisi. Bak sana huylanmaya başladım.
Aa arkadaşlar tamam dedi. Ben bir kere daha oynamam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bu turdan 3 dakikam kaldı arkadaşlar, zaten 3 dakika. İzliyorum arkadaşlar sadece. Ben nereye gittiğini söylüyorum bu arada Büşra'nın. Büşra şu an bir yere gitti.
Arkadaşlar ben şu an çöp kutusuna saklandım.
Çöp kutusuna bakayım. Çöp kutusuna bakıyor orada ben.
Beni ara. Ara beni.
Çöp kutusu nerede?
Bak. Hatta kırmızı anahtar var yanımda.
Fare kapanı koydu.
Ha?
Fare kapanı.
Hadi gittim. 7 dakika boyunca beni dayanabilir mi?
Dayanamazsın. Ağlıyor.
Uyuyor mu şu an?
Kazandı mı lan?
Allah! Orada bekliyormuşlar. Açıl kapı.
Arda.
Zaten ben de gördüğüm için kaçıyorum. Mal değilim. Lan! Ötle. Selamünaleyküm. <laughs> Fake attım lan.
Ben sizi izlemekle izliyorum.
Yavrum.
Oynuyorum. Dövdü mü?
Yok daha dövemez o beni. Ben kaçıyorum. Kedi fareyi kovalar da yakalayamaz ya o sahne. Hayda. Sıkıştım. Ah. İndirdi benim de. Sıkıştım yatak odasında. Oyna diyelim arkadaşlar.
Oyna diyoruz arkadaşlar. İnşallah ben olmayacağım. Oyuncu mu bot musun?
Oyuncu.
Arkadaşlar bu kedi acımasızdı. Bence bu sefer ikinci haritayı seçelim ya.
Aynen kule. Sonra ördekli evi arkadaşlar.
Hadi ben olmayayım. Elif de olmaz.
Ben de onu.
İyi, yabancı biri. İyi.
Evet arkadaşlar ama çok az kişi var.
Kulüp.
Bismillah.
Aa, burası yeni harita.
Atla.
Herkes gelsin George'lar. Herkes gelsin.
Burada mı?
Aldım ben şu pembişi. Elif arkamdaki pembişle ne yapacağız? Yok, burası yeşil lazım.
Ne bileyim ben.
Bırak yeşil.
Aa, imdat!
Allah, kedi geldi. Kedi geldi. Kedi kedi şimdi kedi. Ama kedi beni yakalayamaz. Evet. Ben sıkışıyorum aga. Abo ne yapıyorsun lan azik? Mabo gibi abosun şaka maka.
Aa!
Yakaladı mı?
Yok yakalıyordu.
Kırmızı üçgeni bulmam lazım Elif benim. Kırmızı üçgeni hiç gördün mü?
Buldum bile.
İyi. Başlangıç.
Gelemem, sen gel.
Neredesin?
Hani bir şöyle bir yer var bak. Kedi bak.
Aa, dur orada. Arkamda kedi. Beni görüyor musun?
Göremiyorum.
Gördüğünde söyle.
Şifa olsun yavruma benim ya. Şifa olsun kızıma.
Bu kedi ama kafayı bana taktı. Şu an ben şeyi takip ediyorum. Büşra'yı.
Aa, anahtar da buldum. Üçgen.
Kedinin yanına düştüm. Mal gibi oynuyor.
Biz kazanırız bence arkadaşlar.
Bana vuramadı.
Arkadaşlar bir dakika sonra burada ben videoyu kapatıyorum.
Ama 10 dakikalık oyun bu. Ne yapacağız? Hı?
12 dakikalık yaptım.
13 dakikalık olsun arkadaşlar. Efendim? Şu an gelemem.
Neyse arkadaşlar Efe gitsin. Hadi sen git.
Arkadaşlar beni yakalarsa ruhum el Fatiha olur.
Oğlum hadi.
Sen benden oynarsın Melis. Ben öleceğim ama neyse. Hi. Ne oldu?
O tarafa çekmeyeceğim.
Efendim?
Tamam.
Ne yapacağız?
Kapat lan.
Şimdi ne yapacağız?
Tamam. Tamam tamam. Sana yalvarana kadar.
Şimdi kedi garantili beni yakaladı ya.
Yo.
Yakaladı. Bak.
Aa, yakalamış.
Büşra'yı da yakalamış.
Aa, beni de yakaladı.
Büşra.
Arkadaşlar video bitti. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoda çok eğlendik. Bunun devamını istiyorsanız kaç like?
Yuhu.
Kaç like?
10 like.
10 like arkadaşlar. Ama bu çok eğlenceli video için 10 like.
10 abone de olsun ya.
5 like yapar beni.
10 da abone yanında.
Anne 10 da abone. Görüşmek üzere.
Hapiste.